Arkadaşlar ikinci bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı yerden. Hiçbir şey yapmadık abi. Tamam, şimdi ne yapıyoruz abi bu bölümde?
Bye bye dedi, hoş geldiniz dedi. Aynı anda yani.
Ya abi video stokluyorum ya. Sen karıştırmasana oraları ya.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu bölümde ee, dur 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 dur.
Kuleyi lootlamamız lazım set basıp.
Ben ölen adamın üstünden yeşil kart ve mavi kart buldum. Aynı zamanda loot'tan da elektrik fuse çıkardım. O yüzden şimdi o kartlarla ve elektrik fuse'larla gidip e, kuleyi, kule şu tarafta kuleyi lootlayacağız. Ardından kırmızı kart alacağız. Kırmızı kartı aldıktan sonra belki hazmat bulursak da fırlatma sahasını lootlayacağız. Bulamazsak da rafineri falan lootlarız. Ondan sonra workbench ikiye atacağız. Yol loot'undan silah basacağız. Set giyeceğiz. Fight'e gideceğiz. Sülfür kasacağız. Raid atacağız.
Oğlum sen bütün bölümleri söyledin. Niye spoiler veriyorsun?
E, bütün bölümler dediğin bu iki günde olan şey.
Doğru. Hadi gidelim abi o zaman.
Ne yapacağız?
Bana set basalım. Abi şimdi burayı mı lootluyoruz biz? Kartları aldın mı?
Hayır. Aldım. Şeye götürmüyor mu bizi?
Kuleye götüreyim ben seni. Gel abi. Hop. Zıbap. Al abi. Sen oğlum sen biraz hızlı lootluyorsun ha. Işığımız yok aynen. Meşale de yok.
Bende yakıt var. Ha, tamam ben bastım, hallettim ben.
İyi yaptın abi. Fuse aldın mı? Kaç tane fuse aldın?
İki.
Soldaki loot'u da alalım abi.
O kutudan şey çıkacak.
Ney?
Hazmat.
Hadi bak. Oğlum dün öyle dedin, çıktı bu arada. Yok.
Dişli.
Her zaman olmuyormuş.
Yakıt bitiyor. Koydum.
Geldim oğlum. Bas. <laughs> Ya kafalık yapmış ya. Bas abi.
Oyun dondu.
Maden şapkası var. Hazmat çıktı abi.
Çok iyi. Ben direkt fırlatma sahasına gidiyorum.
Metal var. Tamam. Lootladın mı her şeyi?
Hı hı.
Var mı iş yapan bir şey?
Direkt work üç, work üç için şey malzeme kasalım.
Tamam. İki leveli nereden bulacağız?
İki level de atacağız.
Ben fırlatma sahasına gidiyorum direkt.
Tamam.
<laughs> Kafaya bak.
Ne var oğlum kafamda? Dişliyi dönüştürmüyorum ya. Garaj kapısı basarım.
İmdat.
Şunu dönüştür abi.
İmdat. Bu arada direkt work work yapacağız.
Ha.
Bak bugün çok hızlı gelişeceğiz. Bak inan bana bugün var ya o kadar hızlı geliştireceğim ki seni. Bak oynama hevesim var ya direkt akşam bak göreceksin ya, göreceksin. Sadece göreceğim bak.
İnşallah bakalım hadi.
Gör, izle gör. O kadar hızlı gelişeceğiz ki diyeceksin ki ben hayatımda böyle hızlı gelişmedim diyeceksin bak.
Diyorsun.
Dersem yaparım biliyorsun, gel. Let's go.
Biliyorum hadi. Bunları toplamamız lazım abi ya. Ya bir azmat daha olsaydı ben de gelirdim lan. Uf.
Onu da ben bulurum ya, sıkıntı yok.
Taşlara bak taşlara. Amelelik kokusu alıyorum.
Kıracaksın mı?
Amelelik kokusu alıyorum.
Loot'u ver bana ben döneyim. Loot'u bana ver ben döneyim.
Abi evi geliştirmemiz lazım ya.
Geliştireceğim, şifre kilit falan basacağım senin için.
Amin.
Dediğim mi? İyi kasmışız ha.
Tabii oğlum sen ne diyorsun?
iki yüz burada kasmışız, iki yüz.
Çok iyi. Ne kaldı ki?
Bak ben direkt aha seçil raid'i.
Giderdik de silah yok.
Bak bugün akşam bir göreceksin. O kadar hızlı gelişeceğiz ki şaşıracaksın.
Değil mi? İnşallah.
Tahta kapıya seçil attılar, şu an şeye vuruyorlar. E O K'a vuruyorlar. Ben de yapıyordum eskiden.
Yapalım, gidelim mi?
Ya silahları yoktur ama gitmeyelim.
Oğlum E O K vuruyorlar lan. Lazım. Full burayı sömürüyorum Alp o zaman.
Tamam tamam. Aa, rafineri var bu evde.
Hangi evde?
Kullanabiliriz. E, benim olduğum yeri işaretle. Taş on iki.
Tamam. İşaretledim abi seni. Oğlum D B yarı oto. Alp şu an tam bizlik ya. Bir silah lazım. Abi.
Ya sen bak hep öyle düşünüyorsun sonra kaybediyorsun. Sen bir sakin de kal.
Ama silah lazım bize ya. Ben full ameleliğe bağladım o zaman abi.
Okey.
Zaten taş kasmamız lazım. Yeni ev yapacağız. Evde odun da yok değil mi? <laughs> Ben, ben iyice şeye bağladım ha.
Var. <laughs>
Baya böyle şey işçi gibi. Hop. Ulan odun kasmayı en çok simit severdi ha. Ona da ona da seya buradan.
Kanka yatağı, yatağı alsana. Ay bir daha at oraya, bir daha at, bir daha, bir daha, bir daha buraya.
Ya oğlum beni niye dışlıyorsun ya?
Ya, <laughs> evi geliştir bu arada, taş yap evi.
Tamam.
Al çekiç fırlatıyorum.
Aldım.
Geçen.
Aa bu evde biz nasıl yaşayacağız? İki tane andaval.
<laughs>
Burayı niye geliştiremiyorum? Upgrade blocked yazıyor. Ya Allah razı olsun.
Ben evi biraz büyüteceğim ya.
Nasıl istersen. Kanka bak dediğim yere gidebilirsin. Metal kazma koydum sandığa.
Ya okey, orası da sıkıntı yok zaten. Çünkü bana amelelik yap. He?
Kanka iyi olur ya gelişmek için yani.
O zaman abi full amelelik abanacağız ya.
E ne?
iki üç bölüm böyle olacak. Yapacak bir şey yok.
Umarım fırlatma sahasında adam yoktur. Vallahi üzülürüm yani.
Bence olma ihtimali düşük. Şu an sakin bir saatteyiz ya. Bilmiyorum. Olan adam da fight arıyordur yani. Olma olasılığı var mı?
Ya üstüm ana yeri lootlamadan bile full neredeyse yani.
Var. Oha. Bu arada abi e, şey geliştikten sonra bir video yapacağım. Full sülfür kasacağım ama o videoda sohbet ağırlıklı, muhabbet ağırlıklı bir video yapalım. Ne diyorsun?
Videonun sonunda da raid atarız.
Yani hayır, di e, diğer videoda atarız onu. Bir video ama full sohbet muhabbetli böyle sülfür kasmalı. Sakin bir video yapalım. Onu da arkadaşlar istiyorsanız e, yorumlarda belirtin. Lan Alp düştü lan. Hayda. Herif fırlatma sahasında düştü. Arkadaşlar ben farmı bitirdim. Bayağı bir farm yaptım. Siz hızlı gördünüz tabi. Ee, farm yaparken o sırada e, Alp şeyi fırlatmayı lootluyordu. Fırlatmada düştü oyundan. Büyük ihtimal elektriği falan gitti ya da interneti. Onu bir şekilde oradan kurtarmamız lazım. Ben de şu farmı eve bırakmaya gidiyorum. İyi ki metal kapıyı yaptık bu arada. Metal kapıyı yapmasaydık eve giremezdim. Sıkıntı olurdu o yüzden. Dediğim gibi biraz farm yaptım. Yavaştan da gelişmeye başlıyoruz. İleriki bölümlerde böyle silah basarız, şey yaparız. Akacağız sonra yani. Alp.
Efendim?
Abi düştün sen, ne oldu? Ha?
Bilgisayar kapandı.
Niye?
Bilmiyorum ki, bilgisayar kapandı.
İyi, ben ben farm yaptım, eve götürüyorum şimdi.
Kanka bir tane bak ne oldu biliyor musun? Elektrik fuse koydum, bilgisayar kapandı. Şu an o elektrik fuse gitti mesela.
Fazladan var mıydı yanında?
Yoktu.
Hayda. Ne yapacağız abi?
Yani senin elektrik fuse getirmen lazım.
O zaman birlikte gireceğiz oraya. <laughs>
Ben de sırf bu yüzden zaten senin için hazmat buldum.
Senin benim için bilgisayarı kapattın değil mi?
Evet.
Abi evde koyacak bir yer kalmadı.
Oha, o kadar mı zenginiz?
Evet. Ama bir tezgah basmamız gerekiyor artık ya. Ben şimdi fuse alıp yanına mı geleyim?
Aynen öyle. Ben sana hazmatını falan her şeyini vereceğim, sıkıntı yok.
Geliyorum reis. Bir hafta oynarız ya. Allah, minikopter gidiyor abi. Umarım görmez.
Sen gelene kadar ben de fırlatma sahasının dışını lootluyorum.
Tamam abi. Minikopter görmesin diye sabit durdum abi.
Fuse'u koydum, çalıştırdım, koşuyorum.
Tank çok yakındı.
Abi buraya geldi. Al.
Al sana meşale getirdim ben. Al abi. Alp eksi yirmi beş. Bence aşağı atlamamız gerekecek.
Neredeyiz? A K body çıktı. Abi de yenilendi lan.
Evet şey H Q var. Ve barikat çıktı, nice. En kötü aşağı atlayacağız abi, ne yapalım.
Allah'tan bende su var.
İyi bari.
Bir tane daha metal yay. Alma hiçbir şeyi de.
Güzel abi. Almıyorum abi, yok. Sen...
Sen en başta alarak gel, ben açıyorum.
Tamam.
Yok, silah çıkmadı. Al tüm kutuları.
Alamıyorum, gel. Üstüm full. Daha fazla alamıyorum. Al abi, çok oyalandım.
Benim de her şeyim full.
Koş. Koş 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 koş. Bende bandaj falan kalmadı ya. Bas bas bas. Ölmeyeceğim.
Bak kırmızı yazılı oda var, gördün mü burada? Buna basıyorsun.
Ge- gece görünmüyordu ama.
Yok, en son dört tane odaya baksan yine bulurdun.
Gel.
Dönüştürmeye.
Oradan gitmeyelim abi, öleceğim şu an.
Tamam sen arkadan dolaş.
Tamam sen git abi. Thompson var.
Geldi abi tank. Gösterme bu arada.
Yok yok. Çık sal. Ee,
Lazımları dönüştürme.
metal boru falan.
Yarısını.
S M G body'yi de aldım.
Aa, dönüştürme.
Yok yok tamam. A K body.
Kalsın.
Tamam. Teknoloji çöpü.
Dönüştür.
Böldüm.
Hepsini dönüştür. Geldi hadi hadi.
Geri gir, geri gir. Alp hadi. Alp çık. Çıkman lazım, geldi.
Kaç. Tamam gel. Gel buradan gel. Kaçıyoruz.
Süper. Şimdi çıkıyoruz biz.
Vuracak vuracak vuracak.
Şimdi niye gittik biz ya? Öldüm.
Yatağın var mı?
Evde var.
Nice.
<laughs> Abi gel. Kaç hurda varmış abi?
yüz elli hurdamız var. Ee, S M G gövde, A K gövdesi, dişli, metal boru, metal, yol levası.
Oo. Oh. Yarasın yarasın, şifa olsun.
Hazmat suit. Ay akşam var ya ne fightlarız ha.
Oo oğlum.
Şırınga basarız.
Şu A K setleri bir öldürürüz. Tam pusarız bir.
<laughs> Ha, en sevdiğim.
Yay. Akşam da hazmatları giyiyoruz. Yarı oto mermi şırınga gidiyoruz şeye, oil'e.
Evet evet ee, ama şey e, evi geliştirmek lazım.
O sırada, o sırada biz hani oil yapıyor olacağız yani.
Sıkıntıdayız. Hı hı.
O sırada ne olmuş olacak? Adam roof'ta minikopterleri var.
Biliyorum, gördüm onları ya.
O sırada kardeşim sülfürler erimiş olacak. Bir tane vurdum adama.
Bence e, bir dahaki bölümde evi geliştirelim.
Adam roof'taki adama arbalet vurdum.
Niye yaptım bunu? Basıyorum o zaman yarı otomuzu. Tezgah ikimiz de burada. Hop. H Q lazım. Gel abi. İki tane bastım. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Alp'in kanalı da sağ üstte. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Artık bir sonraki bölümlerde biraz daha aksiyona giriş yapacağız. Hoşça kalın. Bay bay. Diyorum ki ben o, o zaman oynarız oraya diyorum. Barut basıyorum ben. Mermi yapayım. Basalım oraya. Oynarız vallahi oynarız ya.
Öldüm. Abi çok kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor.
Geliyorum ben sana. Yarı otonu da aldım, geliyorum.
Bekle, ben evde doğdum. Öldüm ben.
Tam koş arkamdan.
Doğdum evde, gel bana ver.
Atacağım ben sana.
Canımı nasıl fullleyeceğim?
Ee, canını fullleyemeyeceksin. Vururuz ya.
yirmi iki canı kalmış. Vur, bak bir tane daha mermi kaçırsa almıştım adamı.
Tam gel gel sen. Peşimden gel abi.
Kanka bekle, bandaj falan basıyorum. Setim yok. Ayakta sıkamam bu arada yarı oto ya.
Tamam dur. Alayım mı ben?
Al.
Ee, Bolt çıktı. S M G çıktı. Sana doğru kaçıyor.
Gel binanın arkasındayım, gel. Gel.
Nice.
Kaç kaç kaç.
Kimseye.
Kanka bak etrafı sağımıza solumuza kaç tane ev var yani. Bir gidi-, gidip de bizi bulurlarsa. Lan bu bizim evmiş zaten.
Evet evet gel. Oğlum bu ev büyür ha, biliyor musun?
Yok ya.
Bayağı büyütürsün bunu.
Bizi patlatmazlar bu arada ya.
Yeni ev mi yapacağız, büyüteceğiz mi?
Yeni ev. Yani bence.
Hiç fark etmez. Get up.
You getting nothing, Joker.